Merhaba Maya, hoş geldin. Tabii Pesto da merhaba demek istiyor. <laughs> Kendisi bugün bizimle birlikte olacak. En filtresiz, en makyajsız halimle. Seni evimde konuk etmekten çok mutluyum. Evet, otur çocuğum. Ah, tamam. Bugün ne mi yapacağız? Yüz egzersizi yapacağız birlikte. Yüz egzersizi ne diye sorarsan, yüz masajı, yüz yogası ve yüz kaslarımızı çalıştırdığımız egzersiz serisi. Ben bunlardan değişik değişik rutinler oturttum ve düzenli olarak da hem kendime uyguluyorum hem de paylaşıyorum ki birilerine faydası olursa ne mutlu bana. Şimdi istersen, başlamadan önce ben sana faydalarını da anlatayım. Kesinlikle kan dolaşımını arttırdığı için cildimiz çok daha parlak oluyor. Yüzüm yağlı değil, o parlaklığın sebebi bu. Doğal botoks etkisi. Ben 2 yıldır hiç botoks yaptırmıyorum. Daha önce yaptırıyordum, kabul. Ama yüz egzersizlerine başladığımdan beridir kesinlikle işim olmaz. Doğal botoks etkisi derken her şeyi yer çekimine karşı gelmek için yukarıya doğru taşıyoruz. Ben lafı çok uzatmadan uygulamaya geçiyorum. Bunun için neye ihtiyacımız var dersen, evde kendin yapmak istediğinde nemlendiricinle yapabilirsin. Ben bu çalışmaları yaparken bir sıkılaştırıcı yağ kullanmayı tercih ediyorum. Bunun sebebi de yüzümüzü ellerken ya da boynumuzu ellediğimiz zamanlarda tahriş olmasını istemeyiz. O yüzden azıcık elime yağımı aldım. Böyle hafif ısıttım. Boyundan başlayarak önce güzelce bir yüzüme yediriyorum. Şöyle başlayalım diyorum. Lenf drenaj. Lenf drenaj nedir? Lenflerimizde dolan ve yüzümüzde olan ödemi atmak için yaptığımız bir çalışma aslında. Onunla başlayıp diğer yüz egzersizlerimizle devam edeceğiz. Tam lenflerimizin olduğu bölgeyi ilk başta bir ısıtıyoruz. Çünkü taşıyacağımız ödem, toksin ne varsa onları buraya getireceğiz ve buradan da atacağız. Sonra hafif boynumuzu da böyle çok güzel ısıtıyoruz. Bu tamamen açmak için. Sonra hep aşağıya doğru taşıyoruz. Kulaklar çok önemli. Kulaklardan aşağıya alıyoruz. Şöyle çok basit hareketlerle aşağıya taşıyoruz. Böyle taşıdık. Şimdi birazcık çalışmalarımıza başlıyoruz. Yüzümüzü ısıttık. En önemlisi bu. Kan dolaşımı başladı. Vır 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 vır.
Ya benim boyun çizgilerimden ben çok dertliyim bu arada. Bu tamamen genetik. O yüzden bu çok iyileşmiş hali. Böylece ne yapıyoruz? Tam tersine yönden yukarı taşıyoruz. Yer çekimine karşı gelmek için. Kolay olsun, üşengeçlere diye bir serim var. Bunu gün sabah ve akşam nemlendiricinizi sürdüğünüz zaman da yapabilirsiniz. O yüzden pratik hareketlerle ilerlemek istiyorum. Şimdi iki parmağımızı pıt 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 yaptık. Bu çene hattımızı, jawline diyorlar buna Mayacığım. Onu iyileştirmek için, hatta gıdımızı da yok etmek için muhteşem bir hareket. Yüzün ilk bir tarafıyla başlayacağım. Sonra öbür tarafa devam edeceğim. Baş parmağımız dışa gelecek şekilde ve işaret parmağımızı da çeneye koyacağız. Burayı hafif tutacağım ki kayma olmasın. Şurayı çok güzel bir şekilde bastıracağız. Bastırarak kulaklara doğru taşıyoruz. Bu arada kulaklar niye çok <laughs> önemli biliyor musun? Estetik ameliyatları yaptıkları zaman da hep kulak arkasında tamamlıyorlar.
Karo, yüz yogasına nasıl başladığını anlatabilir misin?
Tabii ki. Şöyle, <laughs> tam pandeminin başladığı sırada ne zaman ki evlere kapandık, tarihi de hatırlıyorum 16 Mart. O zaman yüz yogası bir arkadaşım önerdi bana. Ay başlasan çok seversin falan dedi. O vesileyle ben kendim için başladım. Sonra çok ilgimi çekti ve ders almaya başladım. <laughs> Onun üstüne de herkes o kadar ısrar etti ki acaba denesen mi böyle bir şeyi paylaşmayı. İlk videomu 15 dakikada çektim. Editlemem 7 saat sürdü. <laughs> Çünkü neyi nasıl koymam gerektiğini bilmiyorum falan filan derken paylaştım. Paylaştığım gibi bir anda herkesin çok ilgisini çekmeye başladı ve devamı geldi tabii. Böyle bu arada kanca böyle bir harekete geçtim. Elmacık kemiklerimizi şekillendirmek için, o seviyoruz buraların daha çıkık olmasını. Kanca hareketiyle devam ettim. Şöyle kancayı yapıyorum. Burnumun kenarından hafif şuradan da tutup yapabilirsiniz. Böyle elmacık kemiğime şekil veriyorum. Bunun için şöyle bir önerim de olabilir. Ağzım komik gözükecek. Hı? Şeklinde de devam edebilirsiniz. Yine kancayla devam edeceğim. Elmacık kemiklerimden birazcık daha yukarı göz altıma doğru geçiyorum. Şakaklarıma doğru. Buradaki fazlalıkları taşıyorum. Hatta bunu yaptıktan sonra tekrardan bir aşağıya drenaja dönebilirsiniz. Bu gözaltı morlukları için de çok faydalı bir hareket. Çünkü oradaki kan dolaşımı gerçekten çok önemli. Çok hassas bir bölge. Ricam çok bastırma.
Sonra enteresan bir hareketle. Şimdi ben gülmeyi çok seviyorum, fark etmişsindir. Buradaki gülücük çizgilerimizi yok etmek için baş parmağımı alıp yukarıya doğru taşıyorum.
Farklı metotları bir araya getirerek kendi metodunu yarattığını biliyorum. Bize bundan biraz bahseder misin?
Tabii hem yapmaya devam ediyorum hem de sana anlatıyorum. O yüzden hareketleri çok anlatmayacağım. Çok basit şeylerle devam ediyorum. Kancadan devam ediyorum. Şöyle, ben ilk başladığımda bu yüz yogası dersleri aldığımda çok uzun, çok fazla detaylı konuşmalar var. Ah muhteşemsin, bu çok iyi geliyor <laughs> gibi şeylerden ve yüz yogasındaki bazı hareketler gerçekten bana çok hitap etmedi. O yüzden de farklı farklı içerikleri birbirine karıştırmak istedim. Yani masaj gerçekten çok değerli bir şey. Hem onu uyguluyorum. Kendi kafama göre, yani burada çok basit bir mantık var. Yer çekimine karşı geliyoruz. O yüzden her şey aşağıdan başlayıp yukarıya doğru devam ediyoruz. Hani bu sırayla olduğu sürece, hareketler mantıklı bir çerçevede oturduğu sürece gayet keyifli yapabilirsiniz. Şimdi göz kapaklarımı bayağı bir yukarı çektim. Bu arada buradan da ufak ufak hareketlerle yukarıya doğru buraları taşıyorum. Hatta kancadan başka bir hareket daha anlatayım sana. Yine iki parmağı makas halinde şu şekilde çok hafif hareketlerle gözümüzü daha aydınlık bir hale getirebiliriz. Hep şakaklara çekiyorum çünkü şöyle bir gerçek var. Bir hareketi yaparken fazla kırışıklığa da sebep olmak istemiyoruz. O yüzden hep temiz bitirmemiz önemli. Temiz bitirmekten kastım da en <laughs> uzak noktaya kadar iyice çekerek. Alın için çok farklı güzel güzel hareketler var. Hem böyle masaj gibi dediğimiz, eğer buradaki 11 çizgilerin varsa ki sanki yok senin öyle dertlerin. Şöyle bu hareketi anlatmam lazım. Orta parmağımın ucundan elimin en altına kadar bütün bir şekilde yoğuruyorum burayı. Böyle. Ve diğer taraftan da yapıyorum. Ben aşırı mimikli bir insan olduğum için <gasps> bu hareketi sürekli yapmam gerekiyor. Bazen sinirim bozuluyor. Televizyon izlerken bile yapıyorum. İstediğinizde de yapabilirsiniz. Yani bu tek bazlı. Tabii bu arada yüzümüzdeki kasları çalıştırmak için muhteşem yollar bunların hepsi. Şimdi bir de böyle böyle çizgilerimiz var ya. Onları da yine elimi bu şekilde sokup ütülüyorum.
Bu şekilde. Okey, bir tarafı tamamladık. Yüzüm çok güzel ısındı. Hissediyorum da bu arada. Renk geldi mi Maya? Bir böyle bir kanlı canlı oldun mu? <laughs> Şimdi diğer tarafa yine kancayla başladım. Jawline, jawline. Oh, insanlar neler yaptırıyorlar jawline için. Aslında her gün buna biraz böyle bir 10 dakika ayırsalar ne tatlı olur.
Yüz egzersizlerini günlük rutininin neresine koyuyorsun?
Ya ben böyle gününe göre değişiyor açıkçası. Bazı günler çok üşengeç oluyorum. O yüzden üşengeçlere serim var. Onu da gösteririm istersen. Nemlendiricini nasıl sürersin diye. Mutlaka her sabah ve her akşam yapıyorum bu arada. O çok önemli. 2 dakika bile olsa, yani sabahları 2 dakika, akşamları 5 dakika gibi <laughs> yapabilirsen ya da yapabilirse herkes gerçekten çok faydasını düzenli uygulamada görecekler. Şimdi burada değişik hareketleri de geçtim. Ha mesela çok sevdiğim bir hareket var. Yine çeneden başlayarak yukarıya doğru taşıyorum. Yine şakakta bitiriyorum. O çok önemli. Yine ufak ufak. Hatta şöyle de yapabilirim. Şöyle bazı hareketleri birbirine de bağlamayı seviyorum. Az önce bunu diğer tarafta yaptığımda sadece gülüş çizgilerim içindi. Şimdi bunu tamamen kaşımı kaldırmak için de. Bu arada şöyle bir şey var. Kas hatırası diye bir şey var. Sen bu hareketleri yaptığın zaman bir süre sonra kasların bu hareketlerin tamamına alışacak. Bir iki gün ara versen de üçüncü gün geri başladığında kaldığın yerden devam ediyor olacaksın. Bu tamamen spor tekniği gibi de düşünebilirsiniz. Sporcular nasıl hani küçüklükten spora başladıysan vücudun o rutine alışmış oluyor. Ne zaman tekrardan başlasan.
Bunun dışında günlük hayatında cildine iyi bakmak için neler yapıyorsun?
Gündelik hayatımda ya bir kere çok iyi bakım yapmayı seviyorum. Çok iyi bakım yapmaktan kastım kesinlikle abartıya gerek yok bu arada. Temizle, tonikle ve nemlendir. Çok basit bir mantık. Bunu düzenli olarak yaptığında cildin gerçekten çok fark ediyor. Yani benim gözeneklerim azaldı ki gözeneklerim vardı yani bu arada muhteşem bir cildin olacak diye bir şey yok. Ama çok çok daha iyi bir hale geldi. Bu arada kullandığım birkaç tane farklı şeyler de var. Sana onları da göstereyim.
Mesela guaşa çok seviyorum. Geleneksel Çin taşlarından da diyebiliriz. Bununla da bu masajları yapabilirsiniz. İşte burada önemli olan hani böyle dik tutmayacaksın. Böyle yandan kaydıracaksın. Bu taşlar tabii yarı değerli taş olarak da geçiyor. Aynı zamanda rengine göre sana verdiği farklı enerjiler de var. Bu mesela negatif enerjiyi temizlemek üzerine. Hani böyle kendini iyi hissettirecek güzel şeyleri de var. Mesela şu ucuyla bak, kaşı kaldırmak için, yani parmaklarınla yaptığın her hareketi bu taşla da yapabilirsin. Mesela oh, iyice. Vallahi sen gittikten sonra ben dışarıya çıkayım ha. Yüzüm iyi hale geldi. <laughs> Mesela evet, neyse, guaşayı çok seviyorum. Sonra değişik roller keşiflerim var. Şöyle, benim yaşım biraz var. O yüzden de normal rollerlar daha böyle 20'lerindekiler için bence. Çünkü daha kırışıklıklar oluşmadan önce onların üstünden geçtiklerinde oluşmasını çok güzel önler. Ama hafif kırışıklığın varsa onlara hafif açar. Yani öyle çok da şey değil. Böyle değişik germanyum taşlı rollerlarım var. Bunda da yine aynı mantıkla yukarıya doğru tatlı tatlı. Sonra mesela çizgilerime sinir olduğumda şey yapıyorum. Onları böyle ya bu tamamen iyi de geliyor. Soğuk soğuklar bu arada ki buzdolabında duran şeyler değil bunlar. Kendi oda sıcaklığında bile çok güzel soğuk oluyor. Bir de şöyle bir gerçek var. Guaşayı diyelim suratının yarısını yaptık ya biraz önce biz. Guaşayla da yaptın. Sonra onu biraz buzlu suda beklet ki yüzünden aldığı bütün o enerji ile çok sıcak oluyor guaşa. Tekrardan soğuk olsun diye devam edebilirsin. Sonra böyle antin kuntin değişik aletlerim de var. Bu da kaşık guaşa. Hatta bu tarz bir şeyin yoksa evdeki kaşıkla da yapabilirsin. Böyle özellikle gözaltı için hassas bölgelerde çok güzel oluyor şeklinden ötürü. Bu arada kaşığı hakikaten evdeki çorba kaşığıyla göz altlarına hem kompres gibi oluyor, soğuk soğuk çok güzel geliyor. Hem de yukarıya doğru kaldırmak için çok etkili. Başka bir aletim yok. Yani en sevdiklerim bunlar. <laughs> Umarım keyif almışsındır. Daha sık gelmeni rica ediyorum bana kahveye. Teşekkür ederim.